Durum bu. Müzik de olunca iyice anlamlı hale gelmiş. Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz başkanım Haber Global'e. Ne yaptınız caddeyi, sokakları olduğu gibi yıkamışsınız.
Teşekkür ederim Erhan Bey. İyi yayınlar diliyorum. Bu vesileyle sizler aracılığıyla bütün e, seyircilerimize de selamlarımı, saygılarımı ve iyi akşamlar dileklerimi iletiyorum. E, sizin de tebessüm ettiğiniz gibi, bizim de tebessüm ettiğimiz gibi ülkemizin geçirmiş olduğu bu zor günlerde eğer ülkemizin insanlar bir tebessüm e, vesilesi olmuşsak ne mutlu bize. Mutluluk duyuyoruz bundan. İşte haberde de ifade ettiğiniz gibi ve bizim de sosyal medyada paylaştığımız gibi bu Çin'in Wuhan şehrinde çıkan bu koronavirüsünden sonra ülkemizde ilk önce bu virüsün Türkiye'mize gelmemesi için farklı tedbirler alındı. Ancak küresel bir dünyada yaşıyoruz. Dünya ile ilişkilerimiz var. Mutlaka bu virüs bir gün ülkemize de gelecekti. Ve ülkemize geldikten sonra da bu virüsün ülkemiz içerisinde daha fazla yaygınlaşmaması, yayılmaması adına hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Sağlık Bakanlığımız farklı tedbirler almakta. Siz de zaten bunları çeşitli vesilelere, haberlerinize konu etmektesiniz. Şimdi tabii ki e, hükümetimizin, devletimizin aldığı tedbirler var. Beraberinde de yerel yönetimler olarak bizim de yapmamız gereken şeyler var. Bu anlamda yaptığımız işlerden bir tanesiydi. Şehrimize bu hadisenin ilk artık Türkiye gündemine birinci sırada meşgul etmeye başladığı andan itibaren biz de şehrimizde farklı tedbirleri almaya başladık. Bu anlamda şehrimizin her bir noktasını, kamu kurumlarını, otobüs duraklarını, otobüslerimizi, servislerimizi, aklınıza gelebilecek her yeri dezenfekte ettik ve etmeye devam ediyoruz. Beraberinde de bir gün artık karlar kalkmıştı ve e, bu mikrobun eğer sokaklarımızda, caddelerimizde de varsa hem psikolojik bir etkisi olsun hem şehrimiz daha güzel olsun e, niyetiyle böyle bir şey yaptık. Gerçekten de şehri foşur foşur her tarafını yıkadık ve yıkamaya da devam ediyoruz. Sadece bir caddemizi, bir sokağımızı değil, şehrimizin farklı noktalarını. Yarın mesela Osmanlı Caddesi'nde olacağız. Bu tür şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Hem tedbirleri alıyoruz hem şehrimizin moralini, motivasyonunu üst seviyeye de e, tutabilmek için gayretler sarf ediyoruz. Bu da onlardan bir tanesiydi. Dün akşam e, üstü açık bir otobüste sosyal mesafeyi muhafaza etmek kaydıyla çok özel bir konser yaptık. Belki o da sizin haberlerinizde bugün veya yarın yer alacaktır. Biz de belediye olarak, yerel yönetimler olarak her türlü tedbiri almaya çalışıyoruz Erhan Bey. Bu da onlardan bir tanesiydi.
Mutlaka yer alacaktır. Ee, Sayın Başkan, bir Nevşehirli olarak bu yayına katkı için teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum Erhan Bey. Bu vesileyle tekrar bütün seyircilerinize ve sizi izleyen herkese ve bizi izleyen hemşehrilerimize ve Türkiye'ye selamlarımı iletiyorum. En kısa zamanda inşallah bu virüs belasından kurtulmayı ümit ediyorum.
Öyle umarız. Teşekkür ederiz. Ana haber bülteni devam edecek birazdan.